İyi günler arkadaşlar. Bugün hazır baklava hamuruyla baklava yaptık. Sizin için nasıl oluyor, artısı nedir, eksisi nedir onu test ettik. Siz de buna göre yani faydalanabilirsiniz. İlk önce yufkamızı aldık. Yufka aldıktan sonra tereyağını, cevizini, şekerini, her malzememizi aldıktan sonra iki tepsiyi yağladık. Yufka yapraklarını zaten hazır kesilmiş vaziyette olduğu için döşüyoruz. Onda bir zorluğumuz yok arkadaşlar. Aralarına yağ atıyoruz. Bu esnada iki tepsilik olduğu için bir kısmını altına, bir kısmını ceviz attıktan sonra üstüne döşeyeceğiz. Geriye kalan ince kısmı da üstüne yüzlük olarak kullanacağız arkadaşlar. Alt kısmı yeterli derecede olduktan sonra arkadaşlar orta kısmına yağ atıyoruz. Yağ attıktan sonra cevizini ilave ediyoruz. Ceviz miktarı size bağlı, size kalmış. Cevizini ilave ettikten sonra yine yağ atıyoruz fırçayla. Onun üstüne yufka yapraklarını, üst kısmını döşemeye yeniden devam ediyoruz. Zaten bir tepsilik olarak alıyoruz yufkayı. Onda bir sorun olmuyor arkadaşlar. Yani öyle az çok döşedim gibi bir sorun olmuyor. Yağını ataraktan tepsi komple döşüyoruz arkadaşlar. Kesme işlemine geliyor sıra. Burada iki tepsi yaptığımız için aynı işlemi ikinci tepsi için de yani devam ettirdik. Yufkalarını dizdik. Aralarına yağ attık. Cevizini koyduk. Yine ince yufkalarını serdik. Sonra geldi arkadaşlar en önemli kısım olan dilme kısmına.
Bence yaparken en fazla zorlanacağınız kısım bu. Özellikle ev hanımları. Bunu dilerken gerçekten çok, bu baklavayı dilerken, bu yapılan hazır yufkayla yapılan baklavayı dilerken kesinlikle tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Yağını verdikten sonra iyice çeksin diye bekletiyoruz bir kenarda bir beş on dakika. Biz o esnada tabii öbür tepside yaptık. İyice dilimlerin arasına da yağları iyice kepçeyle, küçük kaşıkla verdik arkadaşlar. Her tarafını iyice yağladık. Tamamen her tarafını yağladık kurumasın diye.
Dilerken en fazla zorlanacakları, dilerken en fazla zorlanacakları bıçakla dilimlemek çok zor oluyor. Hamur çok dirençli. Ondan sonra zor bir kısmı yok zaten. Arkadaşlar dildikten sonra sıvı yağ ile tereyağı karıştırdığımız tereyağı dilimlediğimiz baklavanın üzerine iyice her tarafı kuru kalmamak şartıyla yağ iyice veriyor. Bekletip dinlendirdiğimiz tepsiyi karşılığını kesmek için alıyoruz arkadaşlar. Keserken yine söylüyorum, biraz zor olur, ona göre iyi bir bıçakla kesin. Size zaten size zaten burada da gösteriyorum ne kadar yağ verdiğimizi tahmin edebilirsiniz. Sonra güzelce dilimlerini biz biraz iri kestik. Siz isterseniz küçük keser. Kestikten sonra yüz fırına atacağız arkadaşlar. Derece fazla olmasın çünkü yufka, hazır yufka bayağı ince. Çabuk renk alıyor, çabuk kızarıyor. Derecesini de açıklıyorum. Fırına attığınız zaman yüz otuz yüz kırk derece normal pastane fırınında yeterli gelebilir bu ısı. Biz burada anlatırken biraz iki tepsi üzerinden çalışma yaptık. O yüzden birazcık uzun sürebilir görüntüler. Arkadaşlar direkt fırına atıyoruz. Karşılığını da dildikten sonra baklavayı. Fırına dediğim gibi yüz otuz derecede normal. yüz otuz derecede çabuk kızarıyor çünkü. Ev tarzı fırınlarda eğer derece ayarlaması yoksa zor pişer bu baklavamız. Kesinlikle iyi olmaz. Derece ayarlı bir fırında pişirebiliriz evlerde de.
Dediğim gibi arkadaşlar yüz otuz yüz kırk derecede atıyoruz. Üflemeli fırın olmasa da bence iyi olur. Normal ısıtmalı fırın daha iyi. Sonra şekeri koyuyoruz. Şeker de arkadaşlar bir kiloya şekere, yani bir kilo şekere beş yüz altı yüz gram su koyuyorsunuz. Eğer biraz daha hafif olsun diyorsanız bir kiloya yedi yüz gram da su koyabilirsiniz. Normalde daha iyi kıvamlı olsun diyorsanız bir kiloya yarım kilo su koyuyorsunuz arkadaşlar. Fırına atıyorsunuz yüz otuz yüz kırk derecede. İyice kızarana kadar bekletiyorsunuz arkadaşlar. Zaten gözüyle de kontrol edersiniz. Sonra baklavanızı belli bir süre pişirdikten sonra çıkarıyorsunuz. Şerbetini veriyorsunuz arkadaşlar. Sıcağı sıcak olarak veriyorsunuz. Bu isteğe kalmış artık. Ne kadar verirseniz. Şerbet, yani şekerin çok veyahut da az vermek sizin elinizde. altı kepçe de verebilirsiniz. dört kepçe de verebilirsiniz arkadaşlar. Hazır yufka hamurundan yapılan baklavada sadece ve sadece yapan ev hanımlarına veyahut da beyefendilere dilimleme konusunda birazcık zorluk çıkarıyor. Öbür türlü hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Dilerken de artık ona bir çare düşünürsünüz. Biz normal börek bıçağı gibi bir bıçakla dildik çünkü. Normal ikinci, birinci şekil biraz zor oldu ama ikincisinde börek bıçağına benzer bir bıçakla dildiğimiz için kolay oldu. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun.